Sadece bir tane jelibon gözüm var. Bu adil değil. Sanırım onu deldim. Ne kadar beceriksizsin. Benimle dalga geçmeyi bırak. Al bakalım. Senin hak ettiğin de bu. Bunu sana öyle bırakacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile. Bakalım şakamı beğenecek misin? Şimdiden korkutucu görünüyor. Artık gözümün almak gerekiyor. Julia. Ne oldu Peter? Bu senin gözün mü? Korkunç. Aa, bu ne? Vay canına, tam isabet. Boğuluyorum, yardım edin. Nefes alamıyorum. Onu kurtarmalıyız. Sırtına vur. Ne ilginç bir film. Bu harika bir şey. Sonra ne olacak? Göz mü? Buraya nereden geldi? Iy! Bu çok komikti. Biraz yemek yeme zamanı. İçinde lezzetli bir jöle var. Ya 100 tane yemek istiyorum bundan. Şimdi sıra bende. Bunları daha fazla ve daha fazla da daha fazla alacağım. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama bu benim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Jelibon çok eğlenceli bir şey. Yine de bizimle paylaşmaya ne dersin? Lütfen. Çok geç. Hiçbir şey kalmadı. Aa, bu da ne? Aa, hayır. Yeni gözlerim oluyor. Aa, ilginç bir şey. Acı biber mi? En iyi seçenek değil. Hala şanslısın. Benimki çok kötü. Aa, Ethan çok daha şanssız. Vay canına, ben bunu yemek istemiyorum. Çok kötü olabilir. Ama iyiymiş. Sanırım boşuna korktum. Vay canına, hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Yanıyorum. Bu kadar yememeliydim. Ya tava gibi ısınmış. İyi ki suyum var. Tamam, kes şunu Ethan, yeter. Şimdi sen Emma. Kırmızıyı sevmeme rağmen biberden hiç hoşlanmıyorum. Umarım çok acı değildir. Neyse, başa çıkabilirim. Bunu olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. Bunu başarabileceğini sanmıyordum. Tamam, neredeyse bitti. Daha fazla biber var mı? Nereden geldiler? Ethan, bence bu senin işin. Al şunu. Ay, acıttı. Hak ettiğin de bu Ethan.
Oh, sanırım başladı. Patlamak üzereyim. Kulaklarımı, burnumu, ağzımı kapatmalıyım. Bu işe yaramayacak. Yandık söndürücüm var. Al bakalım Vivian. Teşekkürler Ethan. Şimdi senin sıran. Hayır ya. Bu anın asla gelmeyeceğini umuyordum. Kaçmaya çalışma. Bunu yapmak zorundasın. Tamam, aksi takdirde beni rahat bırakmayacaksınız. Her biberden biraz ısıracağım. Aa, başlıyor. Başladı. Neredeyim ben? Vay be. Görünüşe göre doğrudan uzaya uçuyor. Onu daha iyi görmeye çalışacağım. Oo, burası eğlenceliymiş. Daha yüksek istiyorum. İyi ki bir tane biberim kalmış. Harika. Ezikler, bir sürü limonunuz var. Benimse sadece bir tane. Bunu neden aldım? İşte kader böyle. Ben başlayacağım. Ne kadar sert, ısıramıyorum. Görünüşe göre tüm limonu ağzıma sokmam gerekecek. Bu da işe yaramıyor. Lanet olsun. Tamam, şimdi onu bitireceğim. Aa! Suyu gözüme girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ethan, bununla ilgilenecek zamanım yok. Limonu bitirmem gerekiyor. Hadi şimdi sen. Neden ben ya? Bırak Emma yapsın. Dişlerimi kırmaya hazır değilim. Bıçak alsan daha iyi olur. Ne yaptın? Sadece dilimleri kesiyorum. Bu daha kolay olacak. İşte bu. Çok güzel oldu. Baksanıza. Bunu denemek isterim. Hadi başlayalım. Ne kadar ekşi. Ama dayanmam gerekiyor. Tanrım, berbat. Bunu daha çabuk bitmesini istiyorum. Biraz hızlanmalıyım. Pekala. Tüm her şey lekelendi. Tamam, bu son parçaydı. Peçete alayım mı? Teşekkürler. Kesinlikle işe yaramalı. Al şunu Ethan. Bu arada şimdi senin sıran. Bunu zaten biliyorum. Şimdi limonları bitireceğim. Alın. Dikkatli ol Ethan. Artık kılıca ihtiyacım yok. Şimdi meyve sıkacağı kullanacağım. Sadece meyve suyuna ihtiyacım var. Kabuklar gereksiz. Hey, herkes nerede? Ha, iyi olmadı. Ethan, dikkatli ol lütfen. Bizi yere düşürdün. Her şey hazır. Geriye kalan tek şey bardağa dökmek. İyi görünüyor. Deneme zamanı. Anneciğim, ne kadar ekşi. Yani ne kadar lezzetli demek istedim. Vay canına. Gerçekten mi? Bize deneyebilir miyiz?
Okay.
Tabii, arkadaşlarım için her şey veririm. Buyurun alın.
Bence hiç hoş değil. Ekşi. Sizi kandırması kolaydı. Hemen yediniz. Aptallar. Tamam Ethan, al bakalım. Pekala. Sadece bir Kit Kat mı? Çok kötü. Daha büyük bir porsiyonum var. Çok mutluyum. Bunların hepsi benim porsiyonumun yanında hiçbir şey. Bakın. Çocuklar ben başlayacağım. En kısa zamanda ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Dikkatli ol Vivian. Ne kadar güzel bir koku. Çabuk ye. Endişelenme, bunu birkaç saniyede halledebilirim. Şimdi Emma. Tamam, hazırlanmam gerekiyor. Bunu giyeceğim ve ambalajı çıkaracağım. Vay canına, bunu nasıl başardı? Çatal ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Hadi başlayalım. Hiçbir şekilde kesemiyorum. Neyse, hepsi gitsin, ellerimle yiyeceğim. İşe yaradı. Böyle çok daha rahat ve hızlı. Bu tadı hissettiğimde kendimi tutamıyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ne? Çalmaya mı karar verdiniz? Hadi geri verin. Bir daha benimle çikolata arasına girmeyin. Sonunda benim sıram geldi. Harika bir fikrim var. Çikolatadan bir kule yapacağım. Fena değil. Vay canına, çok yüksek. Çok uğraştım. Çok az kaldı. Üzgünüm Ethan. Kendimizi tutamadık. Çek, çek. Hayır, düşüyorum ve kule de öyle. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Kask beni kurtardı. İlk sınavda kahramanlarımızın neler beklediğini merak ediyorum. Vay be, bunlar herkesin en sevdiği tavuk butları. Şimdi üyelerimiz onlarla nasıl başa çıkacağına bakalım. Hadi bakalım. Ah büyük anne, üzgünüm ama şimdi hiç uyku zamanı değil. Oo, teşekkürler Jane. Pekala, önce bir tavuk alalım ve hop. İşte böyle. Butları tavaya atıyoruz. Tuz ve biber ekliyoruz. Evet, bunlar sizce tavuk butları mı? Şimdi her şeyi göstereceğim. Butları soya sosuna atıyoruz. İşte böyle. Tabii ki ekmek kırıntısına ihtiyacımız olacak ve taze yumurtalar. Harika. Yumurtayı bir çırpma teliyle çırpıyoruz. Tavuğu pastırma dilimlerine sarıyoruz. Sonra yumurtaya ve sonunda kırıntılara daldırıyoruz. Olağanüstü. Ve tabii ki bu bacakları fırında pişireceğiz. İşte bu. Hayır, bu hiç de gereken şey değil. Şimdi ilginç bir şeyler bulacağız. Hayır.
Bu ilginç bir şey. Vay be. Evet, bu tarif tam gereken. Pekala, önce Cheetos alalım. Hadi bakalım. Bam! Bum! Evet. İşte böyle. Süper. Biraz daha. İşte böyle. Tamamdır. Şimdi kırıntıları tabağa döküyoruz. Biraz baharat ekleyelim. Aa, durun. Bu ne? Hayır, acı biber. Pekala, tamam. Bence sorun değil. Şimdi yumurtayı ve unu karıştırıyoruz. Tavuğu ekmeğimize batırmanın zamanı geldi. Şöyle ve böyle. Harika. Şimdi tavuğu kaynar yağa indiriyoruz. Vay be, görünüşe göre büyükannenin tavuk butları hazır. Şefte ne var? Şimdi göreceğiz. Vay be, bu pişmiş butlar çok lezzetli görünüyor. Baksanıza. Evet ve bu servis. Bravo şef. Geriye kalan tek şey Jane'in yemeği. Vay canına, bu KFC'den bir kova. Evet, Jane'in butları gerçekten ünlü KFC butlarına çok benziyor. Pekala, tüm yemekler hazır. Hangi yemeği en çok beğendiniz? Jane, büyük anne mi yoksa şef mi? Evet, hiç kolay seçenek değil. Tadına bakalım. Bu butlarla başlayacağım. Bu da ne böyle? Aa, sevmedim. Tamam, sırada ne var? Bunlar iyi görünüyor aslında. Ve tadı da fena değil. Evet, müthiş. Aa, hayır, bu da ne böyle? Neden bu kadar acı? Evet, butlar yüzünden neredeyse yangın çıkarıyordum. Bunları deneyelim. Vay canına, bu çok lezzetli, inanılmaz. Evet, bu bizim kazananımız. Tebrikler büyükanne. Mary'nin bu sefer ne sipariş edeceğini merak ediyorum. Vay canına, waffle. Umarım üyelerimiz hazırlar. Bu oldukça kolay olmalı. Önce yumurtayı alıyoruz. Şeker ve un ve süt ekliyoruz, çırpıyoruz. Şimdi en ilginç kısım, hamurumuzu birkaç küçük kaseye döküyoruz ve renk ekliyoruz. Bu parlak renklere bakın, bayılacaksınız. Muhteşem. Şimdi renkli hamurumuzu bir waffle makinesine döküyoruz. Evet, işte böyle. Eminim Mary çok sevinecek. Evet, waffle'larım şefin kadar parlak değil tabii. Ama onların tadı inanılmaz olacak. Sanırım bir fikrim var. Şimdi her şeyi çabucak pişireceğim. Tamam, harika. Aa, tam gereken. Mary waffle'larımı kesinlikle sevecek.
Şimdi ise Nutella. Mükemmel. Gel buraya. Harika. Aa, ne kadar lezzetli. Ay, neredeyse sütü unutuyordum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Sanırım karıştırıcıdan bile daha iyi çırpıyorum. Evet, ben doğuştan bir aşçıyım. Aa, özür dilerim büyük anne. Bu mucize karışımını waffle makinesine dökmenin zamanı geldi. İşte böyle. Ah, müthiş. Waffle'larım hazır galiba. Nasıl da güzel ve kokusu oh. Bu waffle'ları krem şanti ile süslemek kaldı ve meyvelerle tadı için biraz şurup ve evet. İşte benim en lezzetli waffle'ım. Büyük anneden ev yapımı waffle'dan daha iyi ne olabilir ki? Biraz akçaağaç şurubu ekleyelim. Harika. Ay, sanırım kendimi yaktım. Oh, teşekkürler büyük anne. Tamam, hepsini kremayla süslemek kaldı. Ve şurupla. Ve jelibon ayılarla. Ve kalan kurabiyelerde. Hazır. Görünüşe göre tüm kahramanlarımız göreve başa çıktılar. Ama kimin yemeği daha iyi olacak? Mary, bu sana kalmış artık. Hadi bakalım. Aa, denemek için sabırsızlanıyorum. Burada ne var? Bunlar büyük annenin waffle'ları. Her zamanki gibi lezzetli. Tamam, bu da ne? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Korkunç. Vay canına, bu ne güzel bir şey. Hadi bakalım. Vay be, bu çok lezzetli. Üzgünüm büyük anne ama şef bu sefer daha havalıydı. Tebrikler. Bu sefer smoothie istiyorum. Beni duyan oldu mu? Burada challenge'ımız var. Hey! Mary şak diye kızıyor ama sakinleşmesi çok zor. Umarım kahramanlarımız bunu başaracaktır ve kimin yemeği daha güzel şimdi öğreneceğiz. Tamam, önce avokado alalım. Ne? Avokado mu? Yulaf ezmesi bir smoothie için kullanmamız gereken şey. Büyük annenin ve şefin çok farklı tarifleri var. Sonuçta smoothie'yi hazırlamanın pek çok yolu var. <laughs> Ama görünüşe göre muz her iki katılımcıya gerekiyor. Asıl önemli olan Mary'nin onların smoothie'lerini beğenmesi. Ah, ne kadar taze ve lezzetli süt. Vay, Mary böyle bir smoothie'ye bayılacak. Neredeyse fındıkları unutuyordum. Badem. Tamam, pekala. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne ya? Smoothie mi? Lezzetli ve sağlıklı içeceğim Mary'nin kalbini kazanacağına eminim. Of, nefis. Tamam, onlar gerçek bir smoothie'nin ne olduğunu öğretmenin zamanı geldi. Tamam, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz ve bunu. Muzu temizliyoruz. İşte böyle. Ups, Üzgünüm, istemeden oldu, kazara oldu. Tamam, sırada ne var? Hey, blender. Bana kızdın mı? Neyin var? Hiçbir şey anlamıyorum. Kırılmış mı? Tamam. Uf, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Ha, tabii ya. Bu harika bir fikir. Eller varken kimin bir karıştırıcıya ihtiyacı var ki? Süt ekleyelim. Süt tazeymiş. Harika. Şimdi çırpıyoruz. Tamam, muz. Burada çatal bana yardım edecek. Harika. Evet Mary, umarım bu smoothie'yi seversin. Bu sadece el yapımı bir smoothie. Pekala, biraz daha meyveye ihtiyacım olacak. Vay be, smoothie kendi elleriyle yaptı gerçekten. Tamam, büyükannenin smoothie'si hazır. Büyükannenin içeceği oldukça basit görünse de kesinlikle inanılmaz derecede lezzetlidir. İşte şefin içeceği burada. Vay be, ne yemek ama. İyi iş çıkardın şef. İşte üçüncü aday da burada. Jane'in smoothie'si. İşte bu. Jane'in bu kadar güzel bir smoothie yaptığını kim düşünebilirdi ki? Blender olmadı bile. Aferin Jane. İçecekler hazır. Kimin smoothie'si kazanacak? Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Zor bir seçim. Mary ne söyleyecek acaba? Şimdi bakalım. Aa, bu alışılmadık görünüyor. Iy, bu iğrenç şey de ne? Bu ne? Ispanak mı? Berbat. Tamam, bunu deneyelim. Hayır, bu benim istediğim şey değildi. Tamam, son bir smoothie kaldı. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Vay be, tadı daha da iyi. Evet, bu kazandı. İyi iş çıkardın Jane. Sevgiyle senin için yaptım.